Arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Brawl Stars oynuyoruz. Brawl Stars'ta Brawl Pass Plus alacağım. Hazırsanız hemen alıyorum. Şuradan basıp şöyle alıyorum. Alındı. Evet arkadaşlar, aldım. Brawl Pass Plus. Yeah. Oo, çok değişik. Kazayı açabilirim arkadaşlar. Tabii hemen açmayacağım. Arkadaşlar, hayatımda ilk defa Brawl Pass Plus alıyorum. Hemen toplayacağım. Kredileri sonunda alacağım. Çünkü %100 kazayı %100 açacağım. %100. Bir sürü altınım oldu ha. Şuradan bir sürü elmasım da olacak. 150 elmas gelecek bunlarla. Şimdi güç puanı da gelecek. Kazıyı büyük ihtimalle bir sürü şey yaparım. Yükseltirim falan yani. Çok iyi. Gerçekten Brawl Pass Plus aldım. Çok iyi diyoruz. Bence bu sefer kazayı açarım ya. Bir de 1000 kredi şeyi de gelir. Bence geldi şu an. Yetiştik mi bilmiyorum. Yetişmişizdir ya. Aa, çok az kalmış. Neyse, yaparız onları sonra. Onları birazdan o görev, azıcık görev yaparız. Sonra da olur biter bu iş. Bitti mi? Evet. O zaman krediler alıyorum. Kazayı bu kadar açtık. Çok iyi. Kazayı açabilirim ha arkadaşlar. Gerçekten açabilirim. Kaç oldu? 3300. 1000 alacağım birazdan. Arkadaşlar bütün bu da gelecek. 3415. Bayağı iyi. Arkadaşlar, elmasla oraya gelebilir miyim? İki tane versem 81 21 elmasım kalıyor. 200 kredi alıyorum. 3615 oluyor. Bence orayı o kadar almayayım. Aa, ben direkt görev yapayım arkadaşlar. 1000 krediye doğru gidelim.
Şuradan bakalım. Yapalım bence şimdi direkt. Üçlü hesaplaşmada var da. Piper o kadar iyi gitmiyor o üçlü hesaplaşmada. Soygunda iyi gider belki. Kazanma mıydı görev ya? Görev ne olduğunu göremedim ki. Yanlışlıkla bastım. Neyse. Büyük ihtimalle kazanma. Kazanma olsa bile bir şey olmaz.
This ain't my first rodeo.
Aa, ben herhalde şey maçına girdim. Neydi o? Ne deniyor ona? Hayır. Crow'un beni öldürmesini hiç istemiyorum. Ya da ölmek işte, direkt ölmek istemiyorum hiç. Hiçbir şekilde ölmek istemiyorum da o nasıl o kadar uzağa vurdu? He, aksesuar kullanmıştır, doğru.
This ain't my first rodeo.
Şuradan hemen. Of. Ben bir seviyeyim. Adamlar kaç seviye ya? Çok, çok yani hile değil. Bu benim sorunum aslında ya. Gerçekten bu benim sorunum. Tamam, öldür onu. El Primo! Nasıl öldüremiyorsun? Kaybedeceğiz şimdi. Kaybettik ki. %100 kaybettik. Yapacak bir şey yok. Kaybettik arkadaşlar, kaybettik. Çoktan kaybettik. Aa, ben bunu hiper ulti sandım bir an. Adamlar kazanacak ki. Zaten kasa gitti. Ben bu videoyu da kasayı açmak istiyorum. Ah, kaybettik, kaybettik, kaybettik. Her şekilde kaybettik. Of. Herhalde Brawl Pass Plus bana uğursuzluk getirdi. Bu ne?
This ain't my first rodeo.
Şuradaki şeyler belki bir şey yapar. Bunu bedavaya alma yöntemi de varmış. Ama ona gerek yok.
Bir dakika arkadaşlar, şimdi kaç elmas istiyor? Oo, <laughs> elmasla almayı düşünecektim. Hiç olmazmış. Aa, bu geldi. Bir görev bitti herhalde ya. Görevimizi değiştirelim bence ya. Piper'ı hiç iyi oynayamıyorum. Tek hesaplaşmada bayağı görevim var. Piper hariç bir tane görev karakteri seçeceğim. Frank seçebilirim mesela. Frank. Sevdiğim bir karakter. Ya da Finx mi seçeceğim? Finx. Dur. Finx seçeceğim. Hem kupası az bayağı. Kazanırız. Şu an bütün karakterlere 11 seviye yapabilirim istersem. Ama istemiyorum şu an. Ya bulamıyorum. Nerede bu Frank? Ay dur, Finx. He dur. En çok kupadayım şu an. Bence bu videoda ay Finx diyorum ya. Of. Bence bu videoda gazayı açarız arkadaşlar. Açarız. Bence açacağız. Ben bayağı... Arkadaşlar ben videoyu durduruyorum. Bayağı görev bitireceğim. O 1000 kredi yerine kadar gelene kadar. O zaman siz bekleyin. Arkadaşlar her kredi aldığımda da videoyu göstereceğim. Şimdi 3 tane gidince büyük ihtimalle kazayı açıyor muyum? 4615 oluyor. Öyle de büyük ihtimalle... Ay yok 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 olmaz. Yani elmasla alabileceğim diyecektim de olmaz. Olmuyormuş. Arkadaşlar azıcık kupa yükselirsem, tam 100 kupa yükselirsem, bu arada buradan 50 kredi alıp az olsa da gidebiliyorum. Belki elmaslı olur. Pek bilmiyorum ama büyük ihtimalle ya olmayacak. Ama olabilir de yani. Hiç böyle nasıl hesaplama yapacağımı bilmiyorum krediyle şeylere. Neyse. Tamam, biraz zor. Çok zor hem de. Şuradan geldi gibi azıcık ama Geldi geldi. Bakalım. Hayır ya. Olamaz. Ama neyse, iki tane görev büyük ihtimalle bitireceğim. Bunda bin kredi mi veriyor? Yo, 500. O kadar uğraş şeyinde nasıl 500 veriyor? Neyse, bundan sonra Frank görevi, yani bunu yapacağım. Brawl Pass özelmiş hem. Brawl Pass özel şeyleri benim için iyi oldu bu sefer de. <coughs> Arkadaşlar şu an görev bitti. 4 kilo aldım o görevi bitirmek için sırf. Şu an son bir tane kaldı galiba. Evet, son bir tane. Ondan sonra bir dakika. Kaç oluyordu? 4615. Bir tane daha yaparsam 4815 oluyor. Yani büyük ihtimalle o zaman açabileceğim. Çok değişik. Buradan da geldi. Çok iyi. Buradan da gelmesi bayağı iyi oldu. Şu an bile 340 gelmez. Yani buradan 150 elmas geliyorsa benim 170 elmasım falan olur. 170 elmas falan kaldığında almasına. Arkadaşlar ya iki tane alsam mı? Elmasla. Alsam mı? Emin değilim ama. Emin değilim. Yok. Yapmayacağım. Ben normal görev yaparak devam etmek istiyorum. Hemen görev yapsam. Ben Frank'te olanı yapmak istiyorum. Ben Frank'i iyi oynadığım için pek bir şey olmaz. Devam ediyorum. Arkadaşlar bu kupada oynadığım için biraz zor. Ve bence kısa sürer. O yüzden siz de görmenizi istiyorum. Siz de görün bu videoyu. Ay bu turu. Haha, adamın yavaşlatması boşa gitti. Kızdı. Adam kaça kaça.
Arkadaşlar arkadaş olduk. Aa. Neyse ben onun kalbini tamamlamayı da unutmayacağım arkadaşlar. Evet. O hesaplaşmaya kalmışım. Onunla da arkadaş olsam bir de nasıl olur? Olmaz ki. Bence o olmaz. Ben arkadaş olsam bile o olmaz diye düşünüyorum. Şimdi ultiyle orayı açacağım. Hop açtım. Öldürdüm. Kim kazandı? Nasıl ya? Of. Nasıl? Neyse en azından öldürdüm. Zaten benim önemli olan öldürmemdi. Çünkü görevim öldürmeli. 15 kişi öldür göreviydi. Bence iyi oynadığım için öldürebilirim 15 kişi. Orada var ya, bence arkadaş olmasaydım daha iyi olabilirdi ya. Çünkü arkadaş olmasaydım bunda bana bir şey yap, yani ona direktmen öldürecektim. Sonra da yani 2 kill almış oluyordum. Neyse yine de iyi gidiyoruz bence. Şu yükü alayım. Hop hızlıca. Şuradaki yükü de alayım. Hop şöyle şöyle şöyle. Ah be, bir vuruşluk aldım. Neyse en azından aldım. Hala 7 kişi mi? Ne halası zaten, niye zehir daha yeni geliyor. Arkadaşlar bu video azıcık uzun sürecek. Normalde 20 dakika falan sürerdi ama böyle yaptığım için 20 dakikadan çok daha fazla sürecek. <laughs> Evet yani. Şöyle yapayım. Geçsin. Ha geçti. Byron'un zehri hiçbir şey yapamadı. Ah be. Çok kötü gidiyoruz. Hayır öleceğim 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 öleceğim. Hayır be. Bir kişi bile öldüremedim. Of. Hem kupa da kaybettim. Kazanma serim de gitti. Of. Kazanma serim var mıydı hiç bilmiyorum. Unuttum da. Neyse. Bu sefer kazanayım. Hiç kazanamıyorum ya. Kazanmam lazım. Hayır ya. Nasıl ya? Böyle bir şey olmaz ki.
Hayır, 10. oldum. Nasıl? Son anda 10. oldum. Hayır. Bu sefer çıkış deyip girsem ya da niye ben Frank'in görevini yapıyorum? Hala Frank seçiyor ya. Angelo seçeyim. Angelo ile iki görev var. Angelo seçsen şaşarım. Angelo nerede? Altta değil mi? Az oynamıştım. Evet. Oha! Neredeyse ikisinin de 8000 tane hem altın hem de güç puanı var neredeyse 8000 tane.
At my fabulous wings.
Bir dakika.
I'm here to slay. Get out of my way. Oh, breathe in the awesomeness.
Angelo bir şey diyordu.
Look at my fabulous wings. And breathe. Toxic Tears by Angelo. Time to spill the tea. Hey, I'm just winging it. Oh, breathe in the awesomeness. And
Yok, gelmiyor arkadaşlar sesi.
I am the drama.
<coughs> Subscribe demişti. <laughs> Yani Türkçesinde abone ol diyor.
Fierce, fabulous,
Dur, bir kere dedi. Duydum arkadaşlar, yalan söylemiyorum. Gerçekten öyle dedi. Of. İnşallah Angelo'ya yenerim. Bayağı az kupası olmasına rağmen yenemeyebilirim de ama. Şöyle hemen. Tamam.
I'm buzzing, baby.
Heh, öldü. Gel bakalım.
Take a deep breath.
Ha, şimdi gelemezsin değil mi? Şimdi oradan çıkacağım, ben seni biliyorum.
Tam öldürdüm. İyi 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 iyi. Çok çok kötü, çok kötü. Şu an çok kötü. Öldüremeyeceğim ki. Evet. Adamın adı bu. Ama Pam seçmiş. Çok değişik değil mi arkadaşlar ya? Oha, iki tane aynı görevden var. Bunları bitirirsem İki tane hatta, oha arkadaşlar. İkisini de bitirirsem galiba şeyi açabiliyorum. Kazeyi. Çok iyi. Suyun üstünde niye durmuyorum ben? Mesela Jacky gördüğümde suyun üstünde durabilirdim mesela. Değil mi arkadaşlar ya? Mesela bunu yapmıyorum ben hiç. Hayır, o kadar büyük vuruşum boşa gitti. Hayır hayır. Olamaz olamaz. Öldürmem lazım. Çok az canım kaldı. Onun da çok az canı kaldı. Nasıl öldüremedim? Hızlı olmam lazım. Hızlı olmam lazım. Suyun altına mı kaçsam? El Primo. El Primo beni sudan öldüremez. Ahaha. El Primo beni sudan öldüremeyeceği için. Ne? Ya sudan öldüremez ki El Primo beni. Ya nasıl? Hile var. El Primo beni nasıl sudan öldürüyor? Nasıl? Ya arkadaşlar, nasıl olduğunuzu bilen yorumlara yazsın. Edgar falan El Primo falan suya vuramıyor ki. Ya suyun dışında falan mıydım yani? O da dedi ki suyun dışında olsam büyük ihtimalle yani çoğu yerim çimen olur. Of. Bu nasıl bir şey ya? Herkes bir hile var. Ben de hile yap. Hop şöyle. Hayır, hayır, hayır. Nasıl? Nasıl ya? Tek attı bana. Ne yapsam? Arkadaş olmaya çalışsam. Bunlar Kenji gerçek insan. Kenji ile arkadaş olabilirim. İyi.
Ha, herhalde oldu ama emin değilim. İnşallah bir şey yapmaz bana.
Half human, half fly. All
Teşekkürler bedava yük verdiği için. Hemen şöyle. Zaten kendisi benimle bir şey yapamaz suyun üstüne gidersem. Ben kendime güvensem de güvenmesem de bir şey olmaz.
You need to leave.
Hayır. Kendi yap bir şeyler ya. Hiç kimse öldüremiyorum ya. Bu görev nasıl bitecek? Tek hesaplaşmada yapmasam mı ya da? Tek hesaplaşmada yapmayayım ya bence. Evet, tek hesaplaşmada olmuyor çünkü. Bir dakika, bu bitti mi? Ha, yok. Ne seçsem? Şey seçeyim bence. Ödül avı seçebilirim. Evet, ödül avı seçmeyi deneyeceğim. Ama takım öldürür. Doğru. Hayır. Keşke ödül avı seçmeseydim. Hiç emote iyi değil. Hepsi çok kötü. <coughs> Hepsi. Aa! Takıma başka YouTuber geldi. Ramazan 64. Çok ünlü değil büyük ihtimalle. Onun da kulübünü biliyorum. Gerçekse kulübü aynıdır. Gerçek kişi ise. O yüzden maçtan sonra kulübüne bakarım. Şöyle yapayım. Arkadaşlar ben vurmayla yapıyorum. Sadece yürüyorum ona rağmen. Yürürken böyle yapabiliyorum mesela arkadaşlar. Niye olmuyor be? Çok değişik.
Of, arkadaşlar çok hasar veriyorum. Ama neredeyse hiç öldüremiyorum. Çok az öldürüyorum. Şu ana kadar neredeyse hiç öldürmedim. Ben öldüreyim, bırak. Bırak ben öldüreyim ya. Bırak. Bırak.
I am the drama.
15 tane kişi öldürmem lazım. Takım bir tane kala onu öldüreyim ya. Adam ben vurunca. Bu nasıl sinir edici bir takımmış. Bana bıraksanız.
Giving Cupid core.
Angelo seçmeyeceğim. Seçeyim ya da ama hangisinde? Of.
Rocking the bougie Bayou aesthetic.
Of. Bir öldürsem. Ah, adamın tam öldürüyordum ama takımın. Arkadaşlar seviyem de çok az. Hiçbir şey yapamıyorum. Adam az önce hasar yemedi. Büyük vuruşumdan. Bismillah.
I am the drama.
Ah. Öldüreyim şunu, şunu, şun. Heh, sonunda, sonunda, sonunda rahatladım. Ben... Ah, Stu! Her şey senin yüzünden Stu. Sen olmasan benim görevim çoktan bitmişti.
More fabulous than ever.
Ya. Adamın vuruş şeyi her saniye vuruyor. Bu ne? Hadi hadi hadi, öldürme öldürme, ben öldüreyim, ben öldüreyim, lütfen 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 lütfen. Yapmayacağım görev. Yapmayacağım. Yapmayacağım. Görev yapmaya devam edersem kötü şeyler olacak.
I am the drama.
Bitireceğim. O zaman burada videoyu bitiriyorum. Like atıp abone olmayı unutmayın. Güle güle, bay bay.